Herkese selam, ben Nexi, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, gününüz nasıl geçiyor? Başlıktan da anlayacağınız üzere sakatlandım. Olay tamamen şöyle oluyor. Arkadaşımın 12 yaşında bir tane yeğeni var. Dedim ki lan gel dedim, akşam seni maçı izlemeye götüreyim. Gel lan dedim. Akşam halı saha maçına götürüyorum izlemeye, bakın özellikle söylüyorum izlemeye. Ondan sonra bu bir geldi, formasını giymiş, şortunu giymiş, kramponlarını giymiş. Oğlum dedim, sen niye böyle giyindin lan dedim. Birden yanağımı okşamaya başladı. Dedi ki Burak abi çok heyecanlanıyorum. Lan dedim hoş, kendine gel manyak. Ondan sonra dedi ki abi dedi beni 5 dakika maça sokar mısın dedi. De dedim ki eğer ki maçta biri sakatlanırsa direkt oyuna girer oynarsın dedim. Maçın 3. dakikasında ben sakatlandım. Arkadaşlarım anlatıyor, diyor ki daha sen yere düşmeden çocuk hemen yanına geldi. Hadi hadi topu atın, hadi başlayalım. Burak abi bana demişti hadi. Sakatlanırsa girersin demişti, hadi maça başlayalım. Küçük Z kuşağı Jezit mısın be? Jezit görse tebrik eder ya. Sana acilen bir kulaklık değil bir tane kulak yazıyorum, kulaklarına baktır kardeşim. Kısası sakatlandık, başlık gibi bacağım kırılmadı ama liflerim yırtıldı. Sağlık olsun diyemeyeceğim, sağlığım gitti. Herkese mermi sanki Polat Alemdar, istiyor düşman kızlar grup. Bacağınız sakat olunca benim gibi bütün gününüzü TikTok'ta geçiriyorsunuz, yapmayın. Bu arada benim sakatlığım maçın 3. dakikasında oldu. Arkadaşlarım çok vefalı olduğu için 57 dakika bana maç izletip ondan sonra hastaneye götürdüler. Hepsinden Allah razı olsun. Hayatımda her şeyi sizlere borçluyum. Şu an yürüyemiyorsam sizin sayenizde. <laughs> Benim gerçekten şu küçücük ağaçta cover yapmamı görmezden gelin ne olur.
Bizi bütün maç darla darla gel sonra sakin sakin loot yap. Yok ya. Yaşar Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış. Burada adam kaldığını düşünmüyorum. Bütün prizonu temizledik zaten. Adam gibi adam varsa o da biziz kardeş. Dur abi dur abi dur, bokunu yiyeyim abi dur. Oğlum sen ateş etmiyorsun, tecavüz ediyorsun. Öyle vurma, öyle vurma, öyle vurma. Lan oğlum bütün mahalleyi elden geçirdin, bana mı bilendin lan? Hayırdır oğlum lan? O nasıl vuruş lan? Hayırdır lan? Bir daha göstermezsin gofik seni. Tüm maç beni yukarıdan darla darla sonra kaç. Yok ya. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Nexi Loot süpürgesi iyi günler diler.
Bunlardan sonra bir kişi kaldı. Genelde sona kalanlar oynamayı bilmeyenler oluyor ama hayırlısı olsun. İyi bilenler önden dalıyor. Ben bunu alırım ya, ben bunu alırım ya. Aynen kardeşim, arabaya oradan da çatıya zıplardın. Sabır. Arabaya sıkma canım kardeşim. Arabaya sıkma güzel kardeşim. Geliyorum, bekle. Üstüme Uğur Böceği konsol edeceğim be. Neyse, bizim gibi professional YouTuber'lar sakin olur genelde. Ben de çok sakinim. Buralara zaten sakinliğimizle geldik. Sıkıntı yok. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ne kadar izleyen kardeşlerim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. İster abone olun ister olmayın. Sizin hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Nexiel kalın.